Sizi sahneye ittiler. Gözlerinizi açtığınızda repliğini bilmediğiniz bir oyunun son durağını bilmediğiniz bir trenin içindeydiniz. Size bir isim fısıldadılar, bir aile, bir coğrafya verdiler. Hayat size başrolü verilmiş ama senaryosu başkaları tarafından yazılmış bir oyundur. Ve sonra toplum, o devasa, görünmez yönetmen size rolünüzü ezberletti. Önünüze hedeflerden bir merdiven uzattı. Tırmanacaksın, okuyacaksın, kazanacaksın, bir mesleğin olacak, yükseleceksin, evleneceksin, bir yuva kuracaksın. Ve o merdivenin basamakları arasındaki boşlukları size kutsal duygularla doldurmanız emredildi. Aşkın o baş döndürücü zehrini arayacak, mutluluğun o kaçak gölgesini kovalayacaktın. Misyonunuz buydu. Bu senaryoyu oynamak, bu hedeflere ulaşmak ve oyunun sonunda alkışlanmak. Ve siz bu rolü o kadar benimsediniz, bu merdiveni o kadar kan ter içinde tırmandınız, o gölgeyi yakalamak için o kadar nefessiz kaldınız ki bir şeyi unuttunuz, nefes almayı. Bütün bu amansız hengamenin ortasında durup sormayı unuttunuz. Sahi, neydi bu oyun? Bütün bu koşuşturmaca ne içindi? Bu merdiven nereye çıkıyor ve en tepede ne var? Ya da ruhu titreten o buzdan hançeri kalbinize saplayalım. Ya bu merdivenin dayandığı bir duvar yoksa, ya hayatın o aradığımız büyük evrensel bir anlamı yoksa, ya bizler atomların tesadüfi bir kasılması olarak kayıtsız bir evrenin sonsuz sessizliğinde yankılanan anlaysız bir çığlıksak? Bu modern ruhun en karanlık uçurumudur ve o uçurumun kenarına gelmeden hiç kimse kanatlanamaz. Modern dünya bu varoluşsal baş dönmesini hissetmeyelim diye zekice bir hile yapar. Anlam arayışımızı hedef avcılığına dönüştürür. Hedefler hayatın neleridir. Anlam ise o nelerin ardındaki tek ve büyük nedendir. Hedefler size avcının ganimetlerini gösteren bir haritadır. Bir diploma, bir maaş, bir ev. Ulaştığınızda size anlık bir zafer sarhoşluğu, kabilenin bir anlık onayını verirler. Ama bir hedefe ulaşmak, bir zirveye tırmanmak gibidir. Fethettiğiniz anda gözünüzü daha yüksek, daha uzak bir zirveye dikersiniz. Bu yüzden en büyük zaferlerin ardından en büyük boşluklar gelir. Çünkü bir avı daha yakalamışsınızdır ama içinizdeki o hayalet açlık hala dinmemiştir. Ne demişti Bilge? Merdiveni hızla tırmanmanın bir anlamı yoktur eğer o merdiven yanlış duvara dayalıysa. Anlam ise bir pusuladır. O size bir av vaat etmez, sadece bir yön gösterir. Kuzey. Anlam bir varış noktası değil, bir yön duygusudur. Anlamsız bir hayat en detaylı haritalara sahip olsa bile pusulası bozuk bir gemi gibidir. Limandan limana savrulur, en zengin yükleri taşır ama asla kendi evini bulamaz. Haritalar size hangi limanlara uğrayacağınızı gösterir.
Pusula ise neden denizde olduğunuzu fısıldar. Peki bir an duralım. Pusulanın iğnesini kuzeye çeviren o görünmez, o şaşmaz kuvvet nedir? İşte bu noktada insanlık tarihinin en temel, en kanlı ve en derin yol ayrımına geliyoruz. Zihnin kendisiyle girdiği o en büyük düelloya. Hayatınızın bir anlamı olabilmesi için öncelikle kainatın kendisinin anlamlı olması gerekir. Peki kainat anlamlı mıdır? Bu, bütün felsefelerin, dinlerin ve bilimlerin temelindeki o ilk ve en acımasız sorudur ve cevabı sadece iki ihtimale çıkar: kasıtlı bir evren veya tesadüfi bir evren. İrade mi yoksa tesadüf mü? Ve bu seçim entelektüel bir tercih değil, bir varoluş beyanıdır. Çünkü bu iki yoldan birini seçtiğinizde tutarlılık sizi kaçınılmaz bir sona götürür. Eğer kainat kör bir tesadüfün karanlıkta döktüğü mürekkepse, eğer her şey büyük bir patlamanın yankısından, amaçsızca çarpışan atomların anlamsız bir dansından ibaretse, o zaman tutarlı olmak için nihilist olmak zorundasınız. O zaman anlam dediğimiz şey, o anlamsız lekeye bakıp kendi zihnimizde uydurduğumuz bir resimden başka bir şey olamaz. Bu, soylu bir kendini kandırma olabilir. Hayatta kalmamızı sağlayan zarif bir yalan olabilir. Ama asla evrensel, mutlak bir hakikat olamaz. Çünkü anlamsız bir bütünden anlamlı bir parça çıkamaz. Bu, bütün arayışları eninde sonunda anlamsız kılan, bütün pusulaları bozan o korkunç ama dürüst ihtimaldir. Fakat ya bu kainat her zerresi bir harf, her galaksisi bir cümle olan sonsuz bir iradenin yazdığı bir metin ise? O zaman tutarlı olmak için o iradenin bu metne koyduğu anlamı aramak zorundasınız. O zaman hayatınız o metnin içinde size özel yazılmış bir kelimedir ve bütün bir ömür o kelimenin metnin bütünüyle olan ilişkisini, o yazarın sizden ne istediğini, ne murad ettiğini anlama çabasından ibaret olur. Bu arayış artık kişisel bir heves değil, içten gelen, ruhun en derinlerinden fışkıran bir mecburiyettir. Arayışınız gerçektir, pusulanız hakiki bir kuzeyi gösterir. İşte bütün felsefeler bu iki temel inançtan birini seçmenin getirdiği o entelektüel ve ruhsal sonuçlarla yüzleşmektir. Peki bu pusulayı nerede bulacağız? İnsanlık bu soruya verdiği cevaplarla kutuplaştı ve aklın en sarp yamaçlarında dolaştı. Bir uçta nihilizmin donmuş okyanusu uzanır. Tesadüf evrenini kabul eden bu görüşe göre her şey anlamsızdır. Evren kör, sağır ve dilsizdir. Aşklarınız, acılarınız, zaferleriniz, hepsi bu donmuş okyanusun yüzeyinde bir anlığına parlayıp sönen buz kristalleri gibidir. Albert Camus'un absürt dediği o hisle kala kalırsınız. Anlam diye haykıran bir ruh ile ona sadece sessizlikle cevap veren bir evrenin trajik diyaloğu. Bu, her şeyin boş olduğu, zihnin donduğu, ruhun üşüdüğü o mutlak sıfır noktasıdır. Nihilist için hayat, sonu hiçliğe çıkan bir şakadır.
Ve en acısı şakanın komik olmamasıdır. Bu buzdan isyan olarak diğer uçta varoluşçuluğun volkanik zirvesi yükselir. Sartre haykırır: varoluş özden önce gelir. Yani evet, evren anlamsız bir tesadüf olabilir ama biz o anlamsızlığın ortasına fırlatılmış bilinç olarak kendi anlamımızı yaratma gücüne ve lanetine sahibiz. Anlam dışarıda bulunacak bir lütuf değil, bizim kendi seçimlerimizle, eylemlerimizle, isyanımızla o boş tuvalin üzerine attığımız her bir alevli fırça darbesidir. Anlam, Sisifos'un o kayayı her gün yeniden tepeye çıkarmasındaki anlamsızlığı kabullenip tanrılara kahkahayla isyan etmesidir. Varoluşçu, tanrıların sessizliğine kendi çığlığıyla cevap verir. Bu iki batılı ucun tam karşısında Doğu'nun bambaşka bir felsefesi durur. Anlamı aramaktan vazgeçme bilgeliği, Budizm ve Taoizm gibi öğretiler fısıldar. Asıl sorun anlamın olmaması değil, ben dediğin o egonun sürekli bir anlam diye bağırmasıdır. Bu arayışın kendisi acının kaynağıdır. Amaç benim hayatımın anlamı ne diye sormak değil, o ben dediğin yanılsamayı, o gürültücü misafiri susturup evrenin büyük sessizliğinde erimektir. Anlam bir şeyi başarmakta değil, eylemin kendisi olmaktadır. Nehir olmayı arzulayan damla sadece buharlaşır. Nehir olduğunu anlayan damla okyanusa ulaşır. Ve son olarak tüm bunların ötesinde anlamın insana aşkın bir kaynaktan verildiği inananın zirvesi vardır. Kasıtlı evren inancından yola çıkan bu görüşe göre ne evren boş ve anlamsızdır, ne de anlam sadece bizim tarafımızdan yaratılır. Aksine bizler zaten anlamlı bir kozmik oyunun içindeki oyuncularız. Hayat büyük bir yazarın yazdığı, her zerresiyle onu anlatan bir metin, bir mesajdır. Bizim görevimiz o metni doğru okumak, o mesajı deşifre etmektir. O hayalet açlık hissi, ruhun bu metnin yazarına, kendi asıl kaynağına duyduğu o ezeli sıla hasretinin yankısıdır. İnanan için hayat bir şifredir ve her zerre o şifreyi çözen bir anahtardır. Nihilizmin boşluğu, varoluşçuluğun iradesi, doğunun sükuneti, inananın teslimiyeti, zihin bulandıran, birbirine zıt görünen yollar. Peki ya asıl soru, bu yollardan hangisini seçeceğimiz değilse, ya bu yolların hepsi aynı temel yanılgının, yani üzerinde yürüdüğümüz zeminin gerçek olduğunu varsaymanın bir sonucuysa? Platon'un mağarasını düşünün ama daha derinini, ya bu hayat, bu koşturduğumuz hedefler, bu uğruna öldüğümüz aşklar, bu kanımızı donduran acılar, hepsi bir gölge oyunundan ibaretse ya da daha mahrem bir ifadeyle ya her şey bir rüya ise, son derece canlı, son derece inandırıcı ama uyandığınızda bir su buharı gibi dağılacak olan uzun bir rüya. Bu rüyanın içinde nihilist kabuslar görür ve umutsuzluğa kapılır.
Varoluşçu rüyayı kontrol edebileceğine inanır ve kendi fantezilerini haykırır. Doğulu bilge rüya görürken rüya gördüğünün farkına varmaya, yani uyanmaya çalışır. İnanan ise, inanan bir rüya sahibi olduğundan şüphelenir ve bütün hayatını rüyanın içindeki sembolleri okuyarak o rüya sahibinin muradını, onunla nasıl konuşabileceğini anlamaya adar. Ve unutmayın, bu seçimin sonuçları sadece kendi ruhunuzu değil, bütün bir dünyayı ilgilendirir. Çünkü ancak bir rüya sahibi, bir yazar olduğuna inanırsanız, iyilik, adalet, merhamet gibi kelimelerin evrensel bir anlamı olabilir. Eğer her şey bir tesadüfün eseri ise, o zaman ahlak dediğimiz şey en güçlünün en zayıfa dayattığı geçici bir kuraldan başka nedir ki? Adalet, kazananın yazdığı bir hikayeden ibaret değil midir? Anlam olmadan ahlak da bir gölgeye, bir yanılsamaya dönüşür. Ve bütün bu yolların sonunda zihin yorgun, ruh susamış bir halde belki de en başa dönmek gerekir. Belki de hayat size uzatılmış bembeyaz, boş bir sayfa değildir. Belki o, ezelde yazılmış sonsuz bir kitabın sırrını çözmeniz için size emanet edilmiş olan tek bir sayfasıdır. Bu durumda hayatınız o sayfaya yazdığınız hikayedir. Evet, kalemi tutan el sizin olabilir. Ama ya o ele can veren nefes, üzerine yazdığınız sayfanın kendisi ve kelimelere ruhunu üfleyen o nihai mana, hepsi o kitabın sahibine aitse? O zaman belki de en temel soru hayatın anlamı nedir değildir. Belki de o soru perdenin arkasındaki asıl soruyu gizleyen bir gölgedir. Belki de asıl soru şudur: bu hikayeyi mağaradaki diğer gölgelerin geçici alkışları için mi yazıyorsunuz, yoksa perdenin arkasından sizi ebedi bir dikkatle izleyen o tek seyirci için mi?